Merhabalar arkadaşlar, ben Erkan Öz, şahsınızın ekonomi gazetecisi. Sizler için kitaplar yazan, videolar çeken, hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumları sizlere ulaştırmak için çalışan ekonomi gazetecisi. Bir kez daha Dünyanın Haberi programıyla karşınızdayım. Peki konumuz ise yeni bir finansal skandal. Almanya gibi herkesin gıptayla baktığı bir ekonomide yine analistlerin ve borsacıların gözdesi olan bir fintech şirketi, yani elektronik ödemeler alanında, kartlar alanında faaliyet gösteren çok parlak bir firma Wirecard birdenbire 2 milyar doları bulamadığını açıkladı. 2 milyar dolarının yok olduğunu açıkladı ve CEO'su önce istifa etti, sonra tutuklandı ve sonuç olarak da firma iflas ilan etmek zorunda kaldı çok kısa bir süre içerisinde. Ne olmuştu? Bu firmanın 2018 yılının başında hisse değeri 100 euro civarındaydı. Hızlı bir yükselişle 200 euroya doğru tırmandı. Commerzbank gibi bir bankacılık devini yerinden etti ve DAX endeksinde onun yerini aldı. Her şey çok güzel gidiyordu. Financial Times gazetesi, meşhur İngiltere merkezli gazete, Londra merkezli, bazı şüpheli işlemler olduğuna dair haber yaptı. Singapur'la alakalı, Wirecard'la ilgili bazı şüpheli işlemler var diye haber yaptı. Hisse senetleri düşüşe geçti ve Singapur'daki ofisler polis tarafından basıldı. Bu zor şartlar arasında SoftBank Wirecard'a 1 milyar dolarlık yatırım yaptığını açıkladı. Fakat hisse fiyatları biraz toparlasa da dedikodular durmadı. Bunun üzerine KPMG'yi bağımsız denetleyici olarak tuttu Wirecard firması. Fakat KPMG yaptığı araştırmalarda bazı Wirecard gelirlerini, karlarını tanımlayamadığını, göremediğini açıkladı ve daha sonra hisse tekrar düşüşe geçti ve en sonunda Wirecard 1.9 milyar euro, yani yaklaşık 2 milyar dolarlık bir paranın kayıp olduğunu itiraf etmek zorunda kaldı. Ve işte ondan sonra CEO'nun tutuklanması, iflas ve benzeri süreçler geldi. 2 milyar dolar çok büyük bir para. Bunu nasıl canlandırabiliriz gözünüzde? Adeta iki tane Avrasya Tüneli yapılabilir bu parayla. Bir tane Marmaray projesi yapılır ve üzerine de cebinize 250 milyon dolar daha kalır. Ya da İstanbul'da lüks sayılabilecek 1 milyon TL'ye alınabilecek daireleri düşünün. Bunlardan 13-14 bin tane alabilirsiniz 2 milyar dolarla, öyle düşünün. 13-14 bin daire İstanbul'da tanesi 1 milyon TL'den alabilirsiniz. Ve bu şirket 2 milyar dolar kaybı yerine koyamamış. Oysa ki 2018 yılının başından itibaren başlayan bu hisse artışıyla bir ara piyasa değeri şirketin 28 milyar dolara kadar çıkmıştı. CEO Marcus Braun, fotoğrafta görülen şahıs, bütün bu işlerin tabi bilgisi kendisinde vardı. Ondan habersiz bunların yapılması mümkün değil. 5.6 milyon dolar kefalet ödeyerek serbest kalmayı şimdilik başardı. Fakat bu işten sıyırması oldukça güç. Bu arada bu olay, yani bu çok kötü bir olay. Bir kere Wirecard'ın çalışanları mağdur olacak. Wirecard'dan dünya çapında hizmet alan, çünkü çok güvenilir bir ekonomide, Alman ekonomisinde en güvenilir, en parlak fintech şirketi. Bütün Avrupa'da ve dünyada bundan hizmet alan bir sürü online ödeme firması, kart firması var. Hatta kripto paralarla işlem yapan kart firmaları vardı. Bütün bu firmalar ve onların müşterileri de, Wirecard'ın müşterileri de, Wirecard'ın çalışanları da hepsi mağdur. Binlerce kişi, binlerce müşteri, belki yüz binlerce mağdur durumdalar. Diğer firmalar işte kendilerine başka bir hizmet sağlayıcı bulmaları kolay. Onlar bu işi bu şekilde hallederler. Fakat Wirecard çalışanları, işte buraya yatırım yapanlar, 20 milyar dolarlık hisse portföyü bulunanlar çok feci şekilde yanmış durumdalar. Fakat iş burada da bitmiyor bu olay. Financial Times başka bir haber yaptı. Brüksel, yani Avrupa Birliği Alman regülatöre, yani BaFin'e, yani Almanya'nın adeta SPK'sına Wirecard olayı nedeniyle, yani Almanya'nın finansal işlemleri denetlemekle yükümlü olan kurumuna Wirecard olayını neden zamanında bildirmediniz, fark etmediniz diye soruşturma başlatıyor. Yani Almanya'nın kendi denetleme mekanizması işin ucunda. Kendisi bu sefer soruşturmanın merkezi. Çünkü bu Financial Times'ta Dan McCrum önderliğinde yapılan bu araştırmacı gazetecilik haberlerine Almanya'da medya başta olmak üzere tepki verdi. Yani şurada neden hissenin düşmesine sebep oldunuz bu haberlerle diye başta Almanya medyasında Financial Times'a karşı bir kampanya başlatılmış ve bafin Wirecard'ı araştıracağına gitmiş Financial Times'ın gazetecilerine soruşturma başlatmış, investigation. Böyle olunca tabii Bafin'in kendisi, yani sen bu firmayı koruyor muydun diye bir soruşturmanın konusu. Bafin zaten tarihin en büyük para aklama skandalı olan 200 milyar euro, yani yaklaşık 220 milyar dolarlık para aklamanın gerçekleştirildiği Danske Bank, yani Danimarka'nın en büyük bankası merkezinde olan skandalda da pek güven vermedi. Çünkü o skandalın Deutsche Bank'la bağlantısı vardı. Almanya'nın en büyük bankası. Ve bafin orada da sen bu işin neden bu kadar yayılana kadar Deutsche Bank bu işin içinde madem bunu neden bulamadın diye, yoksa sen bu Deutsche Bank'ı koruyor musun diye sıkıntı içerisine girmişti. Amerika bu alanda kendi soruşturmasını başlattı. Danske Bank ve bu Baltık ülkelerindeki dönem bu tarihin en büyük para aklama skandalında. İş orada da kalmıyor. Financial Times bir haber daha yaptı. Wirecard'ın banka bilgilerinin son 3 yıldır kontrol edilmediğini, fiilen kontrol edilmediğini söylüyor. Kim kontrol etmemiş? EY, yani Ernst & Young. Dünyanın en büyük mali denetleme ve danışmanlık firmalarından bir tanesi. Bu firma Wirecard'ın söylediği bilgilere inanmış. Wirecard demiş ki benim Singapur'da OCBC bankasında 1 milyar euro nakitim var demiş. Bu firmada normalde gidip bankanın kendisine doğrudan sorması gerekirken üçüncü bir kuruluşa ve Wirecard'ın kendisine güvenmeyi tercih etmiş burada. Çok büyük bir hata Ernst Young tarafından. Artık hata mı kasıtlı mı? Onu da tabii soruşturmalar gösterecek. Ernst Young'ın kendisi dünya çapında 270 bin çalışanı olan 36,5 milyar dolar gelir elde eden yine Londra merkezli çok devasa, çok köklü bir kuruluş. Fakat Londra University College of London Üniversitesi'nden Kurumsal Finans Hukuku Bölüm Başkanı Profesör Mark Moore bakın ne demiş? Wirecard'ın çöküşü Ernst Young'ı yeni bir Arthur Andersen yapar mı diye soru sormuş. Arthur Andersen kim? O da çok köklü bir danışmanlık ve hukuk firmasıydı. Zamanında 85 bin çalışanı vardı. Ernst Young'ın yani yaklaşık üçte biri büyüklüğünde bir firma idi. Fakat ne oldu? Çok köklü bir firmaydı. 2000 Amerika'daki Nasdaq ve borsa krizinde Enron skandalında Enron'u doğru dürüst denetleyemediği için batması söz konusu olmuştu. Batmıştı. İşte Profesör Moore da Arthur Andersen gibi Ernst Young da batar mı yine diye bir soru sormuş haklı olarak. Ernst Young'ın diğer müşterilerine baktığımızda ise gözümüz adeta fal taşı gibi açılıyor. Yani bu Ernst Young doğru düzgün denetleme yapmıyor. Peki diğer denetlemekle yükümlü olduğu firmalar kimler? Apple, Amazon, Alphabet yani Google'ın ana şirketi, Facebook, Walmart, Intel, Verizon, AT&T, Netflix, Coca-Cola böyle gidiyor. Dünyanın en büyük, Amerika'nın en büyük şirketleri. Ve burada bir önemli şey daha var.
Bu meşhur FANG M hisseleri, yani şu kırmızı çizgi bakın FANG M hisseleri S&P 500'de, mavi de FANG M olmadan görüyorsunuz. Yani FANG M götürüyor Amerikan borsasını. FANG M olmadan Amerikan borsasında hiçbir ilerleme yok. Ve bu listede FANG M'nin FANG'ı var. Yani Facebook, Apple, Amazon, Netflix ve Google. Bir tek Microsoft yok. Yani bu şirketlerden bir tanesi de eğer Ernst Young tarafından doğru düzgün denetlenmediyse ve bunlar da piyasayı yanlış yönlendirdiyse vay borsaların haline. Enron battığında hile yaptığını kabul ettiği miktar 600 milyon dolardı. Yani gelirlerini 600 milyon dolar daha fazla göstermişti. Oysa Wirecard gördüğümüz gibi 2 milyar dolar geliri varmış gibi gösterdi ve yakalandı. O zaman Enron'un hissedarları 74 milyar dolarlık bir piyasa değeri erimesine katlanmak zorunda kalmışlardı. Bugünün parasıyla 600 milyon dolar 860 milyon dolar yapıyor. 868.64 milyon dolar. Yani bugünün parasıyla Enron 868 milyon dolarlık yolsuzluk yaptığını kabul etmişti. Bu Wirecard'da 2 milyar dolar ve 74 milyar dolar bugünün parasıyla 107 milyar dolar yapıyor. Yani Enron 107 milyar dolarlık piyasa değerinin erimesine neden olmuştu. Wirecard'da da 28 milyar dolardan bugün 200 milyon dolar bile olmayan bir hisse, bir piyasa değerine düşüş söz konusu. Şöyle bir bağlantı da var. Bizim daha ilk bölümümüzde, Dünyanın Haberi 1. bölüm 26 Eylül 2019'da yayınladığımız ilk bölümde WeWork diye bir şirketten bahsetmiştik. Bu Wirecard'dan bile beter. Kendisini 50 milyar dolarlık bir şirket gibi, bir teknoloji şirketi gibi gösteren bir firmaydı. CEO'su delinin tekiydi. Sonsuza kadar yaşayacağını, trilyoner olacağını falan anlatıyordu basına. Halbuki şirketinin değerinin sadece 2 milyar dolar olduğu, şirketinin bir teknoloji değil bir emlak firması olduğu ortaya çıkmıştı. Ve bu şirketin de arkasında SoftBank vardı. Japon teknoloji şirketleri fonu ve onun sahibi Masayoshi Son. Masayoshi Son bu tip şirketleri balonlaştırıp adeta piyasada küçük yatırımcıya, diğer önemli yatırımcılara satması ile meşhur şu anda Masayoshi Son ve Wirecard'ı da desteklemiş olması, yani Wirecard skandalının arkasından da Masayoshi Son'ın çıkmasıyla birlikte Masayoshi Son Alibaba'nın yönetim kurulundan çıkartıldı ve Alibaba'nın sahibi Jack Ma da SoftBank'taki görevinden ayrıldı.
Kavga etmedik, iyi ayrıldık falan dediler ama bu Wirecard belli ki Masayoshi Son için bardağı taşıran damla oldu. Jack Ma kendisiyle yolları ayırdı arkadaşlar. Peki bu piyasalar için bu skandalın anlamı ne? Tabii ki bu skandal yayılırsa, Ernst Young'a ve onun denetlediği firmalara yayılırsa büyük olay. Almanya gibi bir ülkenin regülatörü işin içinde ve onlar suçlanırsa o da büyük bir hadise. Büyük güvensizlik yaratacak hadiseler bunlar. Daha da önemlisi şu, biz zombi şirketlerden bahsediyoruz. İşte bu Dünyanın Haberi'nin birinci bölümünde de WeWork'tan bahsederken zombi şirketlerden bahsetmiştik. Birçok defalarda bu zombi şirket kavramından bahsettik. Bunu adeta Türkiye'de oturtan programımız. Zombi şirket ne demek? En az 3 yıldır kendi kazandığı para, karı, borçlarının faizine yetmeyen şirket. FactSet'e göre dünya çapında borsalarda işlem gören 45 bin şirketin %17'si şu anda zombi. Ve Amerika'da bu oran %20'ye yaklaşıyor. Bazı değerlendirmelere göre, farklı kriterlere göre %30'a yaklaşıyor. Ve bunların arasında çok meşhur şirketler var. İşte Tesla, Netflix, Ford vesaire gibi. Bu skandalın bize gösterdiği şey şu. Normalde şu anda bakıldığı zaman zombi şirket değilmiş gibi görünen birçok firma da zombi şirket olabilir. Çünkü bu muhasebe oyunları nedeniyle kârdaymış gibi görünen birçok firma varsa ki olduğu anlaşılıyor, o zaman bu zombi şirket oranı çok daha fazladır. Tabii ki bu zombileşmeyi getiren ne? Bu müthiş kredi balonu. Amerika'daki kredilerin Amerika'nın bir yıllık üretimine oranı, bakın 1971'de altınla doların bağı kopartıldıktan sonra sınırsız para basılmasıyla çok korkunç bir hem Amerika'da hem dünyada kredi balonu oluştu ve bu kredi balonu içerisinde işte aslında bir iş yapmadıkları halde sadece merkez bankalarından aldıkları sıfır faizlerle gidip borsada hisse değerlerini şişirerek, bakın Wirecard'da da böyle olmuştu. Sadece hisse değerlerini şişirerek, Tesla'da da böyle, onun rakibi Nikola'da da böyle. Tesla hiç kar etmediği halde 15 yıldır sadece hisselerin artmasıyla Elon Musk'ı zengin eden bir şirket. Ona rakip olarak kurulan Nikola ise hiçbir ürünü ve geliri olmamasına rağmen 30 milyar dolar hisse değerine, piyasa değerine ulaşarak para kazanan bir şirket. İşte WeWork de öyle olmayı amaçlıyordu. Wirecard da öyleydi. Ve bunlar şunu getiriyor. Bu kredi balonunun içerisinde resmi rakamlardan çok daha fazla zombi şirket var ve bu kredi balonu çöktüğü zaman demek ki %17 ya da %20 değil, daha büyük oranda bir küçülme olması durumu söz konusu olabilir. Eğer bu balon tam anlamıyla, tam hakkıyla çökerse, ki dünya ekonomisinin düze çıkabilmesi için bu balonun o tam hakkıyla çökmesi gerekiyor. İşte bu balon Yeniden çökecek mi? Fed'in yaptığı ve diğer merkez bankalarının yaptığı büyük para basma hareketlerine rağmen o para basmalar dünya ekonomisinde açılan kara delikleri, bu zombi şirketlerin oluşturduğu kara delikleri kapatmaya yetecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Kara delikler bu arada hızla büyüyor. Amerika'da haftalık iflas başvuruları, yani 50 milyon doların üzerindeki yükümlülüklerle iflas eden şirket sayısı 2009'dan beri rekor kırdı arkadaşlar bu 13-20 Haziran haftasında. İflaslar böyle devam ederse kara delikler daha da büyüyor demektir. Fed ve diğer merkez bankaları bu kara delikleri bastıkları paralarla kapatabilmişlerse piyasalar ileri doğru gitmeye devam eder. Borsa, altın, gümüş, bitcoin yukarı doğru gider. Eğer kapatamamışlarsa, az gelmişse o zaman yeni bir çöküş görürüz. Ve işte bu çöküşte de zombi firmalar, iflas eden firmalar aşağı doğru yine giderler. Bu da borsayı, altını, gümüşü kısa bir süreliğine yeniden aşağı çeker. Ama nihai olarak doları tekrar dünya ekonomisi zayıflatmak zorunda. Aksi takdirde bu krizden çıkamazlar. O nedenle sonuçta altın, gümüş ve bitcoin'in borsadan daha hızlı bir şekilde yükseleceğini geçmişte yaptığı gibi düşünüyorum. Tabii bunlar benim sadece kişisel düşüncelerim arkadaşlar. Siz de mutlaka kendi araştırmalarınızı yapın. Benim amacım size YouTube kanalımda kendi araştırmalarınız için yeni kapılar açabilmek. Sizin için güncel videolar hazırlıyorum. Eğer kanala henüz abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olun. Bizden like'larınızı esirgemeyin. Lütfen videolarımızı beğeniyorsanız likelamayı unutmayın. Abone olduğunuz halde bildirimleri açmadıysanız da videolar anında size ulaşmaz. Abonelik tuşunun yanındaki şu küçük zil işareti